Mutlu Partner cinsel ürünler geç boşalmaya yardımcı geciktirici sprey videosunu sunar. Çok mu erken boşalıyorsunuz? Cinsel ilişki sürenizi 1 saate çıkarmak ister misiniz? Ortalama 200 kullanımlık 45 cc'lik cep boyutu ambalajında her zaman yanınızda taşıyabileceğiniz geciktirici sprey orijinali Mutlu Partner alışveriş sitemizde. 0532 217 17 06 nolu telefonumuzdan sipariş verebilirsiniz. Geciktirici spreyimiz Almanya'dan ithaldir ve iade garantilidir. Türkiye'de yapılan araştırmalarda her 100 erkekten 65'inin erken boşalma sorunu yaşadığı belirtiliyor. Türk erkeklerinin ortalama 5 dakika içinde boşaldığı düşünülürse geciktirici spreyin size kazandıracağı ekstra 45 dakikanın ne kadar değerli olacağı daha net anlaşılıyor. Cinsel ilişki esnasında erkeğin istem dışı erken boşalmasını önlemek için Almanya'da üretilen geciktirici sprey orijinal kutusunda. Erken boşalma problemi yaşayan çoğu erkek bu sorundan dolayı utanç duyuyor ve sorunu çözmek için çeşitli ürünler deniyor. Bu noktada size önerimiz bizden alacağınız iade garantili geciktirici spreyi kullanmanızdır. Almanya'da üretilen Türkiye'nin en etkili geciktirici spreyi kullanıldığında erken boşalma süresini uzatmaya, cinsel ilişkinin süresini ortalama 45 dakikaya çıkarmaya yardımcıdır. Geciktirici sprey Alman ilaç kanunları ve kalite normlarına göre üretilmiştir. Ortalama 200 kullanımlıktır. 45 cc'lik orijinal kutusundadır. Geciktirici spreyimizin kullanımı oldukça kolaydır. Cinsel ilişkiden önce penisin uç ve dip kısımlarına üçer kere gösterilen şekilde sıkarak ürünü kullanabilirsiniz. Mutlu Partner cinsel sağlık ürünleri olarak sizin kişisel güvenliğinize çok dikkat ederiz. Her ihtimale karşı aldığınız cinsel ürünü öncelikle hediye paketine koyarız. Böylelikle birinci güvenlik önlemini almış oluruz. Sonra ikinci önlem olarak hediye paketine koyulmuş olan bu ürününüzü ağzı kapalı zarfa koyarız. Sonrasında ise üçüncü önlem olarak ürününüzü ağzı kapalı kargo poşetine koyarız. Kargo poşetinin de üzerinde görüldüğü gibi ürünümüzle veya şirketimizle alakalı hiçbir ibare bulunmamaktadır.
Mutlu Partner Cinsel Sağlık Ürünleri erken boşalmayı önleyici, geciktirici sprey tanıtım videosunu sunar. Erkekler, erken boşalma kabus olmaktan çıkıyor. Yıllardır güvenle sattığımız Almanya'dan ithal erken boşalma sorunundan sizi kurtaracak geciktirici spreylerimiz sayesinde artık tam zamanında boşalacaksınız.
Çok mu erken boşalıyorsunuz? Cinsel ilişki süreniz çok mu kısa? Tam zamanında mı boşalmak istiyorsunuz? Cinsel ilişki bitiminde kadın partnerinizle beraber mi boşalmak istiyorsunuz? Tüm bu sorularımıza cevabınız evet ise 0216 450 63 07 nolu telefonumuzdan MP 159 No ile geciktirici spreyimizin siparişini verebilirsiniz. Erken boşalmayı geciktiren spreyimizin size kazandıracağı cinsellik ve zevk dolu dakikaların keyfini sürün. Size garanti veriyoruz. Türkiye'de sadece mutlupartner.com sitemizden alacağınız geciktirici spreylerimiz ile ortalama 45 dakika ile 1 saat arası geç boşalacaksınız. Siz ve partneriniz uzun bir cinsel yaşam ile zevkin doruklarına çıkacaksınız. Erken boşalmayı önleyen MP159 ürün kodlu geciktirici spreyimiz Almanya'dan ithaldir ve ortalama 200 kullanımlıktır. 45 cc'lik metal kutuda satışa sunulmuştur. Gömlek cebinde dahi taşıyabileceğiniz spreyimiz cep boyutudur. Erken boşalmayı önleyen geciktirici spreyimizi nasıl kullanacaksınız? Mutlupartner.com alışveriş sitemizden alacağınız geciktirici sprey cinsel ilişkiye 45 dakika ve 15 dakika kala penisin uç ve dip kısmına üçer kez sıkılır. Sizi 1 saate kadar geç boşaltarak sizi ve partnerinizin beraber boşalmasını sağlar. Geciktirici spreyimiz haricen kullanıldığından belirtilen yan etkisi yoktur. Piyasada satılan çok sayıda geciktirici spreyler var. İnanın çoğu bir işe yaramıyor ve cildi tahriş etme durumu da var. Mutlupartner.com sitemizden alacağınız geciktirici spreyler Almanya'da Avrupa Birliği normlarına göre üretilmiş ve yan etkisi olmayan ürünlerdir. Geciktirici spreylerimize o kadar güveniyoruz ki hemen iade garantisi veriyoruz. Memnuniyetsiz bir durumda hemen ürününüzü geri alıyoruz. Sözde değil, özde söz veriyoruz. Alın, kullanın, memnun kalmazsanız hemen iade edin. Mutlupartner.com alışveriş sitesi, sipariş telefonumuz 0216 713 00. Siz de erken boşalma sorununuzdan mutlupartner.com alışveriş sitemizden alacağınız geciktirici spreyle kurtulun. Paketleme konusunda mutlupartner.com olarak çok titiziz. İstediğiniz ürünü önce kapalı zarfa koyuyoruz. Sonra zarfı kargo poşetine koyup ağzını kapatıyoruz. Paketin üzerinde ürünle ve gönderici firma ile ilgili cinsellik çağrıştıracak hiçbir ibare yoktur. 0216 347 88 73 nolu telefonumuzdan paketleme ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Gizlilik konusunda son derece titiziz.